Evet, şimdi arkadaşlar Nesli ve babası hamur oyunu oynuyorlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba de kızım.
Merhaba diye anneciğim arkadaşlara. Aa, ne yapıyor benim kızım öyle? Evet, ne yapıyorsunuz annem şimdi gösterin bakalım.
Pasta yapıyoruz.
Aa, pasta mı?
Evet, iyi ki doğdun pastası.
Aa, Nesli mi? Doğum günü mü? Aa, ne güzel üflüyor benim kızım. Alkış, iyi ki doğdun Nesli.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun anneciğim. Şimdi ne yapıyorsunuz başka pasta dışında? Kalıplar mı var?
Evet, bir de kalıplarımız var.
O hamur kalıplarıyla ne yapacaksınız bize? Arkadaşlara gösterin bakalım.
Böyle açıyoruz.
Evet, açma işlemini yapın bakalım. Babası da güzel hamur açıyor bu arada.
Böyle hamurlar.
Arnavut musunuz? Nesiniz siz böyle?
Biz Arnavutuz.
Börek mi açıyorsunuz?
Evet kızım. Hadi açtık kızım.
Hadi bakalım. Hangi kalıpla yapıyorsunuz?
Koy malzeme. Malzeme koyuyoruz şimdi içine. Koy kızım malzemeleri.
Aa, ne koyuyorsunuz malzeme olarak?
Ispanak.
Aa, ne güzel ıspanaklı börek mi?
Evet.
Ay, çok severim ben de.
Soğan.
Aa, harika lezzet katar soğanda.
Evet.
Çok faydalı. Ispanak, soğan.
Karabiber.
Oh, karabiber, baharatlar.
Tabii tuz.
Tuz.
O kadar.
Tamam.
Kapatacağız böreğimizi. Böyle kapatıyoruz.
Evet.
Böyle. Evet.
Çiğ börek gibi mi oldu o?
Çiğ börek gibi ufak böyle.
Çok güzel.
Bunu böyle yapıyoruz.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Fırına mı vereceğiz onu?
Fırına vereceğiz şimdi.
Pişireceğiz mi? Tamam. Aferin benim kızıma.
Açılmasın diye kapatıyoruz.
Nesli yapıyor. Çok güzel yapıyor değil mi babası? Nesli de yapsın.
Evet, evet. Yap kızım sen de böreğimizi. Börek oldu.
Aferin kızıma. He. Şimdi pişirelim onu. Fırına atın. Fırına atın.
Heh, evet. At fırına kızım.
Koy anneciğim fırında pişsin. Heh, orası fırın olsun.
Pişsin orada.
He.
Pişiyor bak.
Evet, aferin. Bakalım saat ne kadar dakika sonra pişireceğiz? 25 dakika sonra pişmiş.
Oldu. Pişti. Bakalım tadına.
Tamam, bakalım.
Nam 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 nam.
Tadına bakın. Aa, güzel mi?
Çok güzel değil mi kızım?
Aa, bana da verin ama, bana da verin. Bana da verin ama.
No. No.
Aa, benim de canım istedi.
No.
Şimdi neye geçiyoruz? Kalıplar mı? Kelebek var. Aferin.
Aa.
Süper. Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay. Teşekkür ederiz.